Sübhaneke duasının gizemli metafizik ötesi derin sırrı. Sevgili canlar, Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun. Umarım iyisinizdir. Sağlığınıza duacıyım. Sübhaneke duası Kur'an'da yer almasa da namazın başında okunan ve tesbih, tahmid, tenzih ifadelerini barındıran çok özel bir duadır. Metafizik ötesi sırlarını anlamak için her kelimesini derinlemesine bakmak gerekir. Metafizik ötesi derin anlamları ve sırları. Sübhaneke Allahümme. Sen eksiklerden uzaksın Allah'ım. Bu cümleyle kişi ilahi olanı bütün kusur ve eksiklikten tenzih eder. Metafiziksel düzeyde bu kişinin kendi içindeki negatif kayıtları, hataları, karanlık kodları arındırma niyetidir. Tenzih frekansı aura alanını temizler, bilinçaltını saflaştırır. Ve bihamdike, seni hamdinle anarım, şükür frekansını açar, kuantum düzlemde şükür kişinin enerjisini yükseltir ve çekim yasasını aktive eder. Bu sözle kişi evrenle uyumlanır, bolluk ve bereket alanlarını açar. Ve teberekesmüke, senin ismin mübarektir. İsim Allah'ın kudretli sıfatlarını temsil eder. Bu ifade ilahi isimlerin Esmaül Hüsna bir şifre gibi olduğunu işaret eder. Her isim bir enerji portalıdır. Bu sözle kişi o enerji kapılarını açar. Ve Teala ceddüke, senin yüceliğin sonsuzdur. Burada ced kelimesi azamet, büyüklük, kuvvet anlamındadır. Bu ifade ilahi sistemde kişinin acziyetini kabul ederek yüce olanla tam teslimiyet frekansını geçmektedir. Teslimiyet ruhun karanlıktan çıkıp ilahi nurla birleşmesidir. Ve la ilahe gayruk, senden başka ilah yoktur. Bu söz birlik bilinci, tevhid kapısını açar. Ruhun dünya illüzyonundan sıyrılıp hakikatla buluşma çağrısıdır. Metafizik sırlarla doludur. Zihin ve kalbin uyumlanması, ego perdesinin kalkması bu bilinçte olur.
Enerji alanında etkisi ise negatif titreşimleri nötralize eder. Zihni ilahi düzene odaklar. Sübhaneke duası namazın kilidini açan ilk enerjisel kod gibidir. Özellikle sabah erken saatlerde okunduğunda ruhun manyetik alanını korur. Gözlerinizi kapatıp 7 kez derin nefes alın, ardından 11 defa Sübhaneke duasını niyetle okuyun. Ya Rabbi, bu sözlerle kendimi, bedenimi ve ruhumu arındırıyorum. İlahi frekansla bütünleşiyorum. Kalbime nur, zihnime sükunet ver. Amin. Bir videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olarak, beğenerek, paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Sevgide kalın. Allah'a emanet olun.